Evet, buyurun ve süreniz 15 dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli oturum başkanım, saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar. Ben Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Arap Dili Belagatinde Arapça dili okutmanıyım. Şanlıurfa Sempozyumu düzenlenirken bizim alanla ilgili, benim alanla ilgili 4 yıldır üzerinde çalıştığımız Harran lehçesi, Harran sözlü edebiyatı ile ilgili bir tebliğ hazırlamış oldum. Urfa'dan bahsedilince Harran'ın söze gelmemesi, Harran'dan bahsedilince buradaki Araplardan, Arap nüfusundan bahsedilmemesi mümkün değildir. Urfa üç dili, üç kültürü bir arada tutan, bir arada bulunduran bir şehrimizdir. Ben de bu lehçeyi incelemeye başladığımda buradaki Arapçanın bozulmuş bir Arapça, Fasih Arapçayla tamamen alakası olmayan bir şey olduğunu zannederek bu yola girdim. Ve bu yüksek lisans tezimin bir bölümüdür. Benim yüksek lisans tezim Harran Araplarında atasözleri ile ilgiliydi. Bunun bir bölümü de lehçesinin özellikleri, lehçesinde ne gibi dil özelliklerinin mevcut bulunduğu ile ilgiliydi. Harran'ın tarihiyle ilgili bilgileri geçerek süreyi de iktisatlı bir şekilde kullanmak istiyorum. El Cezire, Sami medeniyetinin oluşturduğu bir havzadır. Samilerin ana yurdunun burası olduğu konusunda fikir birliği mevcuttur. Hazreti Osman döneminde ayrı bir vilayet haline getiriliyor bu El Cezire bölgesi. Yani Dicle ile Fırat nehirleri arasında bulunan bölge. Diyar-ı Mudar, Diyar-ı Rabia ve Diyar-ı Bekir diye üç amirliğe ayrılıyor. Şu anki Diyarbakır şehrimiz Diyarbakır isminden gelmektedir. Yani Bekir kabilesinin yurdu. Buraya Araplar İslamiyet'ten önce nüfuz etmiş, buraya gelmişlerdir. İlk asırda, milattan önce ilk asırda Habur ve Sincar'ın güneyinde konar göçer bazı Arapların var olduğuna dair kaynaklarda haberler mevcuttur. Miladi 3. yüzyılda bu Araplar El Cezire bölgesinin kuzeyine geliyorlar ve Hire Krallığı'nı kuruyorlar. Hire, El Cezire bölgesinin Araplaşmasında büyük bir öneme sahiptir. Milattan sonra da Arap nüfusu bu bölgeye, El Cezire bölgesine akın etmeye devam etmiştir.
Miladi 495-542 yılları arasında meydana gelen Besüs Savaşı hemen Harran'ın güneyinde Suriye çölünde meydana geliyor. Bu savaştan sonra Rabia ve Bekir kabileleri bu bölgeye, Harran tarafına göç ediyorlar. Bugünkü Harran'ın Soğmatar denilen bölgesi tarihte Diyar Vail diye anılıyordu. Burası Talib bin Vail'in yurdu olduğu için Bekir bin Vail diye anılıyordu. İlerleyen dönemde yine Harran'a Arap nüfusunun göçü devam etmiştir. Bunlar Ufeyle İyad ve Nümeyriler bu bölgeye akın etmişlerdir. İslamiyet'in doğuşundan sonra etnik olarak Nabati Arap olan Abgarlar Urfa'da kurulunca, Edessa şehrinde kurulunca Arap nüfusunun bölgeye hızı kazanmıştır. Bugünkü Arap yazısına en yakın bulunan kitabe Harran kitabesidir. 568 yılında bulunmuştur. Eskiden müsnet yazı kullanılırken 568 yılında Harran'da bulunan bir kitabede bugünkü Arap yazısına en yakın yazı şekli, Nebati yazı şekli bulunmuştur. Hazreti Osman döneminde Muaviye'ye güçlü Arap kabilelerini Bizans sınırına yerleştirme emri veriyor. Bunun üzerine Temim, Kays, Esed ve bazı Kureyşli kabileler Diyar-ı Mudar'a yerleştiriliyor. Özellikle Sıffin Savaşı'ndan sonra Hazreti Ali taraftarları da bölgeye, bu tarafa geliyorlar. Emeviler döneminde Mervan bin Muhammed Harran'da doğup büyümüştür. Hilafete geçince de devletin, İslam devletinin başkentini Harran'a taşıyor. Bu Harran'ın bir kültür, bir medeniyet başkenti olması dolayısıyla önemlidir. İlerleyen dönemlerde bazı kabilelerin bir emirlik kurma, bir hanedan kurma girişimleri bulunuyor. Sümeysat'ta bir emirlik kuruluyor. Daha sonra mahalli emirlikler, mesela Abbasiler döneminde Safvan el-Ukayli ve oğlu İbn Safvan bir müddet diğer Mudar'da mahalli bir emirlik kurmuşlardır. Bütün bu gelişmeler Arapların bu bölgeye gelişini özetlemektedir. Özellikle Hicri 4. asırda Hamdani Devleti kurulduktan sonra Arap Devleti, Arap Edebiyatı bu bölgede parlak bir dönem yaşıyor. Seyfüddevle el-Hamdani sarayında alim, edip ve şairleri toplayarak bölgede edebiyatın, ilmin gelişmesine katkı sağlıyor. Özellikle Harran'da İslam fıkıhı açısından, İslam hukuku açısından önemli bir isim vardır. Bu da Esed bin el-Furat, Hicri 140-145 yılları arasında doğmuş, Maliki mezhebini tedvin eden şahsiyettir. Bu Maliki mezhebinin yaşamasını, devam etmesini sağlayan şahsiyettir. Aynı zamanda Ebu Yusuf'a hocalık yapmıştır. Muvatta dersi vermiştir Ebu Yusuf'a. Kendisi Harranlıdır.
Bütün bu gelişmeler buradan Arap edebiyatçılarının İslam fıkhında, İslam tarihinde önemli şahsiyetlerin çıktığına delil olarak yeterlidir. İlerleyen dönemde yine bazı Bedevi kabileler buraya geliyor. Harran ve çevresinde Numeyriler Devleti'ni kuruyor bu kabileler. Şöyle bir edebiyat kuşağına baktığımızda bizim alanımızla ilgili cahiliye döneminin ünlü muallaka şairlerinin burada yaşadığını görüyoruz. Mesela Amr bin Külsüm El Cezire bölgesinde yaşamış Talip kabilesine mensup bir şairdir. Bu yani gözden kaçan bir şeydir çoğu zaman. Onun dışında Abdülmesih bin Esele Şeybani, Cabir bin Hanna Taglebi de cahiliye döneminde El Cezire bölgesine yaşamış Hristiyan Arap şairlerdir. Harran bölgesinde edebiyatın asıl gelişimi Emeviler döneminde meydana geliyor. Özellikle Abdülmelik bin Mervan döneminde İslam devleti divanları Arapça tutulmaya başladığında bölgede Arapça resmi dil haline geliyor. Burada kabilelerin bazı şairlerinin ismini veriyorum. Zamanı kullanmak açısından. Kaç dakikamız var hocam?
3 dakika.
3 dakika mı? Bir şeyimiz kalmadı. Özellikle hemen Harran lehçesine geçmek istiyorum o zaman. Lehçe biliminde keşkeşe diye adlandırılan şey, müzekkeri müennesten ayırt etmek için kaf harfinin yerine şin harfinin kullanması. Örneğin ayet-i kerimede geçen Bismillahirrahmanirrahim. Kad ceale rabbuki tahteki seriyye, tahteki'deki kaf harfinin yerine tahteşi kullanılması, buna keşkeşe diyoruz. Harran lehçesinde kullanılıyor. İstinta lehçe biliminde sakin ayın harfinin yerine nun harfinin kullanılmasıdır. Bir yerde sakin ayın harfi varsa bunun yerine nun harfi getiriyoruz. Bu da a'ta demek yerine anta denilir. Özellikle Kur'an-ı Kerim kıraatlerinde, hadis-i şeriflerde Hazreti Peygamber'in bu lehçeyi kullandığını görmekteyiz. El-yedul mu'tiyetu hayrun minel yedi süfle hadisinde Hazreti Peygamber el-yedul muntiyetu ayın harfini, sakin ayın harfini nun harfine çevirmiştir. Yine Temim Dari'ye yazdığı mektupta Hâzâ mâ anta Resulullah, bu Hazreti Peygamber'in gönderdiği mektuptur şeklinde istintayı kullanmıştır. Yine dua hadisinde la mani'a lima a'tayte yerine la mani'a lima antayte ifadelerini kullanmıştır. İnne a'taynâkel kevter ayetini okurken inne antaynâkel kevter şeklinde Hazreti Peygamber'in okuduğu kaynaklarda rivayet edilmiştir. Telteletü behra dediğimiz şey rubai olmayan muzari fiil normalde fethalı okunur. Ketebe ektubu gibi yazdı yazıyor. Rubai olan fiillerde ise muzarat harfi fethalı okunur. Ekreme yukrimu'da olduğu gibi ikram etti. Fakat Behra kabilesine nispet edilen lehçede fiil ister mazi ister muzari olsun ilk harfi kesreli okunur. Bu Harran lehçesinde devam ediyor. Yektubu yerine yiktibu kullanılır, yazıyor anlamında. Kıraatlerde de bu kullanımın Yaygın bir şekilde olduğunu görüyoruz. Bazı kıraat imamları İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayetinde nesta'inu fiilini nesta'inu şeklinde esreli okumuşlardır. Harran lehçesinde bu kullanım devam etmektedir. Ali İmran suresinin 106. ayetinde يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ, yine burada tebiyaddu tesveddu kelimesi esreli olarak tisveddu ve tibyaddu şeklinde kullanılmıştır. Daha fazla ayet örneği var. Bunları geçiyorum. Yine feilun vezninde olan bir kelimenin ilk harfini kesreli okumak, azimun, sagirun, kebirun gibi kelimeleri esreli okumak, rgif, şiir gibi esreli okumak yine Harran lehçesinde bu kullanım devam etmektedir. Ünlü dil ve edebiyat alimi Ebu Zeyd el-Ensari Yemen ehlinin bir kısmının feilün veznindeki bütün kelimeleri, ister boğaz harfinden olsun, ikinci harf ister olmasın, bütün kelimelerin ilk harfini esreli okuduğunu söylemiştir. Yine gaib ve gaibe zamirleri Harran lehçesinde şeddeli okunur. Huve yerine huve şeklinde okunur. Kisai bu huve zamirinin aslında üç harfli olduğunu ve ente gibi üç harfli olduğunu söylüyor. Huve feale zâlike denildiğini ifade ediyor. Ekelunil Berakik lehçesi yine önemli bir husus. Bunu da ifade etmek istiyorum. Arapçada bir fiil başa geliyorsa her zaman müfret kullanılır. Ortada veya sonda gelirse failin yani işi yapana göre tesniye veya çoğul olabilir, ikil veya çoğul olabilir. Fakat bu lehçeye göre fail ne ise fiil de o şekilde gelir. Eğer fail ikil ise fiilimiz de ikil şeklinde geliyor. Fiil çoğul ise, fail çoğul ise fiilimiz de çoğul gelir. Mesela mâte er-ricâl, mâte er-raculu şeklinde denir. Eğer çoğul ise mâtu er-rical. Bu fasih Arapçaya aykırı bir kuraldır. Fakat bu lehçe Kur'an-ı Kerim'de de kullanılmıştır. Enbiya suresinde ve eserru necva ellezîne zalemu ve eserru fiili başa geldiği halde çoğul gelmiştir. Yine Yunus suresi 53. ayette geçen kul i ve rabbi, i evet anlamında, bugün sadece Harran lehçesinde evet anlamında kullanılmaktadır. Meselelere gelince Harran meseleleriyle fasih meseleler arasında bir uyum olduğunu görmekteyiz. Sadece bazı kelimelerin telaffuzu değişmiştir. Bütün bunlar bize gösteriyor ki Harran lehçesi bozulmuş bir dil değildir. Türkçe etkisi altında kalmış, sonradan Arapçadan tamamen uzaklaşmış bir dil değildir. Bugün biz dünyanın değişik yerlerinde yaşayan Arap lehçeleriyle hiçbir sıkıntı yaşamadan anlaşabilmekteyiz. Ve bu Harran lehçesi hikayeleriyle, şiirleriyle, emsalleriyle, değişik alanlarla bu bölgede varlığını devam ettirmektedir. Arapçanın bir lehçesi olma özelliğini sürdürmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam bir şey soracaktım.
Buyurun hocam.
Bu telaffuzlar manayı bozuyor mu acaba?
Hayır hocam. Yani anlayabiliyoruz.